Bu komşu geldiğini görmüş, sonra hı hı. işte yengem amcamın hanımı konuşamıyor ya, bağırdıysa bunlara gitmişler bakmışlar ki yatıyormuş çocuk yerde kanlar içinde, ölmüş zaten o arada. taksiyle gelmiş zaten. Uygulam otelinde kalmış. Çocuk yabancı Ankara'dan. Çocuk nereden musun? O telefonlardan bulmuş. Evet. Hı. İşte, İnternetten. İnternetten bulma. Hı hı. İşte sabah gelmiş sabah hmm. gelmiş mahkemeleri vardı zaten. Bunlar şikayetçiler oğlanı kaçırdı. Hmm. Mutlaka kaçıran geçit. Tabii sabah o gelmiş. Ankara Yakalanmış mı Demek ki yakalandık. Demek ki yakalandık ya, bak ya, şeyleri ya, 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 ya. taksiyle geldi de şurada durdu. <laughs> <laughs> Sonra, bir taksiyi ben de gördüm. Ha. Ben de gördüm ama çocuğu gördüm. Benim görmedi. çocuğumun okula gitme saatiydi zaten. Bir taksi durdu. Ben de benim bizim okul taksisi zannettim. Onun arkasına bizim okul taksi geldi. Korna bastı onu hani niye he orada duruyor diye. Orada bakayım ben de sarı taksiyi orada bakayım. Döndü oradan. Orada. Hani inerken ben görmedim diye bir yenge o dedi yani. Kim o burada? Sen konumu attın sana